Evet gençler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S G O rekabetçideyiz. Faceit girmedik. Dedik şu mouse ödülünü kazanana kadar rekabetçiden devam edelim.
Ay şarjörüne sokacağım ya senin.
Ondan sonra Faceit'e geçeceğiz. Bir maç attık.
Bunlar bir tık eli silah tutuyor yalnız.
Güzeldi. Bakalım bu maçı da
Bir tık ama.
Evet evet onu fark ettim ben de.
inşallah kazanırız. Şimdi hep beraber göreceğiz. Soner ve Mete ile birlikte girdik.
Go short guys.
Söz açalım.
Abi mid kapıyı smokluyorum.
Evet. Şöyle bir deagle yapayım.
Tabii ki de
Nereye
Biraz bekleyin
arkadaşım.
gidiyoruz?
smoke'umu.
Mid kapıyı smoklamanız lazım.
Short short.
<laughs> Soner arkadaşlar bu videoya özel küfür etmeyecek.
Smokladım dayı, bekle.
Maalesef ki öldüm.
<laughs>
Çok adaletsiz bir şekilde bomba geldi bana.
Long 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 long.
Arka geldi arka. Kamera bir tık yamuk gibi duruyor. Öyle.
Mesela bu adam ee,
Evet hocam.
biraz şey öyle böyle.
Annesi pis çocuk.
Hı, mesela yani.
Öyle de olabilir.
Yani yani.
Nereye gidelim?
Ben ben şimdi
Kanka long açtım. Alırım flash'inizi.
Tamam, ben flash atıyorum sana.
ben S S S C oynayacağım.
Long'a gel kanka.
Long beyler hadi.
At flash'ımı.
Mit, mitraş, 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 deli gibi mitraş.
Kaçın.
Short geldi.
Mitraş.
Abi ya.
One dark, one dark geliyor.
B, B, double door gelecek, gösterme. Abi adamlar var, fena sıkıştırıyor yalnız ha.
Helal be.
Kapı geliyor kapı.
ikiye dörtsünüz dayı, oynayın. One long baby. He, one long. Oo, helal.
Düştü abi. Affetmem gençler, saplar geçerim.
Infoyu boşuna mı verdik, konuşturduk?
Aa girdiniz dayı.
Güzel smoke.
Burada.
Nice.
Nice. Helal, bravo abi, bravo.
Dayı dilenci değilim ama bir drop'unuz varsa alırım be.
Tabii ki de attım.
Sizler nasılsınız gençler? Umarım iyisinizdir.
Hemen çek, adam almasın.
Eyvallah.
Videolara beğeni, abone değilsek abone, yorum yapmıyorsak yorum yapıyoruz.
Galil bana nereden gelmiş?
Kanal çok güzel gidiyor.
Neyse. Dayı sen
Hepinize teşekkür ederim.
Short mu tekrar long mu?
satsana bunu.
Şimdi tekrardan oyunumuza dönelim
Al al al, oyna oyna, siktir et.
Tamam.
abi.
Gel gel ona gel.
iki B.
Sesimi kıstım şu an. Açacağım. Long yaktılar abi.
Bir tane mid kapı arkası şurada.
Geliyor long'da.
Short girdik abi.
Tamam.
Gel.
Helal, düştü. Site düştü.
Last B, last B, lower, lower gelecek.
Long'a kuralım.
Öldü.
Harika.
Arkadaşlar C S serilerini bir tık daha hareketlendirmeye çalışıyorum.
Salak middle alayım bir tane.
Fakat ekibi toplamayınca da e, güzel videolar, güzel oyunlar çıkmıyor. Çünkü yabancı insanlar oluyor, e, oyunu salıyorlar. Ama böyle oyunu kaybetsek bile muhabbet, sohbet oluyor. Gene sarıyor yani. Taşı alayım. Nereye gidiyoruz? Long mu gene? Helal.
Olabilir kanka. Eline sağlık.
Ama ben şimdi nasıl küfür etmeyeceğim ki?
Oy. Nasıl vurdu lan o ikinizi de?
Hiçbir fikrim yok. One more, one more purple.
Baksana adama ya.
Kar var sanki ya. Bir tane kar var sanki.
Mid.
Nice. Kanka o smoke olmadı gibi, haberin olsun.
Kara dikkat abi.
Dikkatli ol. Helal be Yusuf'um. Last City maybe.
Short'tan gireyim mi?
Gel kanka. C T olabilir.
Mid.
Mid'deymiş kanka, mid'de.
Canı az.
S S C'si var.
O zaman göstermeyelim abi, S S C'si var.
Bu kar vuruş çok iyiydi ya.
Şimdi de. Ananı laciverte
Abi
Acımadı dayı.
boyadım.
acımam abi.
Dayı acımadı.
Şu B'ye çok yakınız. Ne yapalım? B'ye mi gitsek?
Bakın iki tane adam sabit.
Buna rakam saysın.
Aynen.
İki adam, iki adam sabit mid oynuyor.
Abi koşalım, B'ye koşalım beraber.
Sarıyı, sarı sayacak kanka, B'ye gireceğiz, bekleyin. Kaç B? Laura dikkat, Laura dikkat.
Ragam'dan.
Helal be.
Oğlum o flash'ı nasıl attın lan oraya?
Wait my flash. Attım kanka.
Abi B'ye geçtiler herhalde ya. B'ye geçiyorlar. B'ye dönün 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 dönün.
Kapıya dikkat. Kapıya çok göstermeyin. Ben B'ye girdim.
Laura indi. Laura indi.
Kuracağım, kuracağım. Koru beni, kuruyorum.
Dur abi, ben bakıyorum.
Koru beni, kuruyorum.
Ya ben vurdum. İlk ananı sikeyim ben vurdum.
Eğilsene, eğilsene.
Lower geliyor. Bir tane bir tane lower. Nice be. Bir tanesi lower abi. Sonuncusu lower.
Son, son adamı öldürün. A W P'li o. Sev yapmasın. Ya ben deli oluyorum ya.
Acaba orada niye ölmüyor abi?
İlk, ilk ben vurunca ölmüyor ya. Deli oluyorum ya. Salak oyun.
Sen, sen şey yapma. <laughs> Abi sana da e, şey yakışmıyor.
Allah koyayım.
Argo seviyesi düşük şeyler <laughs> yakışmıyor.
Mid oynayacaklar.
Helal be dayı.
Flash geldi bir de.
Bak işte bak. Bak aynısı oldu yine aynısı.
One window A W P. Dead.
Bir clear guys, be clear.
Lan!
Hello.
Long baş rushlamış. Long rushladı. Long. T-Base'de bir adam var. Purple T-Base. Lan o. Sonuncusu T-Base aga.
Tamam dayıko.
Purple go big purple.
Abi bombayı bombayı
Bomb. Oğlum bu adam takıla takıla oynuyor lan yaşlı dede.
Short'ta. Short.
Go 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 fast fast.
geliyor arkandan zaten. Sikecek şimdi seni.
Gençler bu arada e, hafta sonu aslında C S yayınlarımız olacak. Yani bu şekilde planladık. Ama biliyorsunuzdur belki ya da bilmeyenler için de söylüyorum. Normalde fotoğrafçılık işiyle de uğraşıyorum ayrıyetten. O yüzden helal olsun, güzel vurdu.
Tünel var. Oh nice.
O yüzden hafta sonları çekim olduğunda maalesef yayınları açamıyoruz.
Lan A W P'yi söylesene aptal gerizekalı.
Bu hafta sonu da bir e, çekimim var.
Almadı vallahi.
Pazar, cumartesi ve pazar olmak üzere iki gün. O yüzden maalesef bu hafta sonunda yayınımız yok. Yani hafta sonları yayınları açmamızın nedeni de
A M K.
A M K.
bu. Diyelim.
Mid, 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 mid.
Mid rush aynen. Bir tane banko rushlıyor.
A W P, A W P mid.
Short düştü.
Smoke'unu versene Yusuf. Smoke'unu versene.
Haydır atıyordum. Attım sana.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bakıyor kanka, bakıyor.
Kapattın mı?
Mefkulumun evladı.
Kapattım. O, o T-base, T-base. Dark atladı kanka.
Herkes düştü.
Abi nasıl bunlardaki para ne böyle ya? Long bir A W P.
Adamın her el A W P'si var amına koyayım.
Long'da.
Tamam.
Zıplayarak çık bence.
Long'da cross koymuştur, dikkat et.
XANTARES pick gelir mi? Oy oy. Oy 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 oy.
Adamı da.
Neler diyorsun sen ya? Long geldi, long geldi, long geldi.
Sol kapıya.
Yanıcın var kankam.
Ah be, bombayı geç kaldı.
Alamadım ki, yedi ama o baya.
Yedi yedi.
Şarjörün yok.
Hadi be.
Ente ente.
Ya bu LeBron var
Güzel
Ente dayı, eline
ya.
oynadık ama olmadı.
sağlık.
İyisin iyi.
LeBron.
Eyvallah.
LeBron var ya anasını.
Nasıl sürekli her el A W P'leri var bunların?
seksen sekiz yemiş ya adam. Lan bir tane
Paylaşıyorlar.
Kaybettim bonus da yoktu yani kanka.
S S Yakalayamadık orada.
Güzeldin güzeldin.
B'ye mi gidelim?
Allah be sıkıntı gibi kanka, bilemedim ki ya. Biraz ya, dağınık oynayalım.
Short oynasın.
Tamam.
Yusuf gel short'a gideceğiz trenden.
Tamam.
Ya anasını siktiğimin evladı. İlk ben vuruyorum, nasıl ben ölüyorum ya?
It's low H P.
Short'a gidiyoruz, bekleyin.
Bize ateş et. B'de banko iki kişi var. Birisi rushlamaya çalışıyor.
Kanka flash'ın var mı? Flash'ın var mı? Flash'ı var mı ile?
Var. Var var.
B'ye gidelim, B'ye gidelim, B'ye gidelim. Arka gelmiş. Mid, mid door, mid door. Helal.
Son adam abi, son adam A W P.
Burada birisi vardı ya. Gelsin Purple buraya.
Biliyor biliyor.
City, City. City geliyor Yusuf'un.
Tamam. Helal be.
A W P'yi alır mısın kanka? A W P'yi alır mısın aga?
Helal aldık.
Bir daha deseydim söveceğim.
Kanka bir drop'unuzu alırım ya. Bir drop'unuzu alırım.
Al al, ben A W P kullanıyorum zaten.
At.
İyi, sarıya at kanka onu. Sarıya at.
Oğlum ben istiyorum.
Eyvallah.
Ya bu Keleş'te bir skin var böyle teröristler otobüsün arkasında duruyor. O çok güzel ya. Ama pahalı çok.
Allah Allah.
Ha, burası sıkıntı abi. Ben çıkmam buradan. Kör oldum. Durduğum yere bak.
Long.
Oo, lower two. İki tane. İki lower. Oy.
One city.
Nice. Adam iyi vurdu.
Maybe A side, A side. Blue.
Adam iyi vurdu gençler. Bayağıdır da C S'ye oynamıyorum gençler aslında baktığınızda.
Yeah, side, side, side.
Ee, yani yayın en son yayın açtım ya.
Bir tane
Çık şuradan be.
Ondan sonra bir daha C S oynamadım.
side'da sonra agam. Yanıcın varsa salla ya da bomban.
Arkadaş bulamadım gibi. Bu işte biliyorsunuz az önceki dediğim gibi ekipsiz olmuyor.
Lan adam önümdeymiş ya amına koyayım.
Helal.
Ekibi toplayana kadar bugün şans eseri Soner'le Mete dedi ya bir girelim.
Nerede lan?
Ben de dedim fırsattan istifade.
Lan kaç lan kaç. Ananı sikeyim.
Kardeşlerim için bir
Orospu çocuğu
Ente ente.
oyun çekeyim dedim.
kaçamadım.
Soner giydiriyor bu oyuna.
A W P alamaz inşallah.
Soner için sizlerden özür diliyorum gençler, kusura
Ananı sikeyim aldı.
Aldı.
bakmayın. Artık sansür koyacağız, yapacak bir şey yok.
Sıkıntı yok Dayko. Hiç long gitmedik ya.
Ya bizim şu adam Türk değil mi mavi ya?
Türk değil o.
Ay amına koyayım onu ya.
Long, longa flash, go long, go long.
Long.
Gitmiyor ki longa.
Adam girmiş abi. Girme girme. Girme abi, girme girme. Şimdi
Telefon canı çok az.
İkisini almış orospu çocuğu.
bir tane var burada. Keleşi aldı. Gördünüz mü gençler taktiği? Taktik yes.
Birincisi, biri T-base kanka, biri T-base. Onu biliyoruz. Geliyorum. A'ya geliyorum.
Long'a kurdum.
Tamam tamam iyisin. Short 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 yakın, short yakın, short yakın.
Yaktım short'u, yaktım. Düştü short.
İyisin.
Helal.
Sonuncusu T-base'di kanka. T-base'e long, long doğru bakıyorum ben. Dinkli bu arada Canaz. Dinkli kanka.
Tamam, ben bir City'ye bakacağım. Short'a bomba atacağım. Bak, short temiz. Short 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 geldi.
Geldi geldi.
Long da yok şu an. Tamam geldim. Dinkli.
Uh, şans eseri vurdum.
Helal. Güzelsin güzelsin.
Eyvallah. Allah.
Yusuf long'a gitsene Dayko.
Tamam gideyim hemen.
Sen beni geçsen ya.
Biraz uzaksın ama gidersin büyük ihtimal.
Yo yo gidiyor.
Ha?
Geçsen beni.
Ne diyor lan bu?
Ne diyor la bu?
Ne der la bu?
Aynı anda. Atma atma sen flash atma. Gir kanka direkt.
Tamam.
B bir.
Dark geliyor, dark geliyor.
Helal helal helal. Yandık ama olsun, orada güzel topladım. Şimdi gençler, hani bir önceki elde aim'i bir tık kaydırdık ya.
Güzelsin, güzelsin.
Onun sebebi şu. Şimdi bazen eğer aim'iniz hızlı
Han City, Han
Nerede?
değilse bir tık aim'inizi e, adamın çıkacağı yere kayık bir şekilde koyacaksınız ki adam peek yaptığında sizin aim kaymasın.
City. City.
Benim aim'im çok hızlı olmadığı için bu gibi durumlarda
Evladı loba.
We are the best.
ben bir tık kayık tutuyorum. Orada tak adamı yakalıyorum. Benim mantığım bu. Bunu bana bir abim öğretmişti oyundayken. Eğer aim'in hızlı değilse bir tık kayık tutacaksın diyerekten. Burada bir küçük bir dipnot geçelim. Ben A site'dayım.
B'deyim Dayko.
Long, long, long,
Hadi bakalım.
long, long, long.
Kaç kaç.
Abi. Ya ananın
Long geliyor, long geliyor, long geliyor.
long gelen hepsi dinkli büyük ihtimalle.
One short.
Oğlum short girmiş. Allah kar. Ben de diyorum. Adam beni görmediği halde nereden vuruyor? Çok seri düştük yalnız ha. Nereden düştük?
Her yere dağılmış çünkü piçler ondan. Pardon özür dilerim.
Olsun ya, Soner bozdu zaten ya. Long, <laughs> long gidelim.
Hayda.
Bomba at.
Geldim.
Oğlum geri geri gidince daha mı yavaş gidiyor lan?
Gerçekten ne game almış lan o? Vay aman akım.
Evet.
Long three guys.
Helal.
Helal helal.
Helal be yetmiş yedi.
Abi.
Oy oynadı, yazdı oynadı, yazdı oynadı.
One
Abi. Bu adamı sinirlendirmeyeceğim.
Dayı şimdi burayı savunma vakti.
Aldım mı ananın gözünü?
One coming me.
Dayı pit oynayacağım ben. Gösterme.
Bu adamı sinirlendirmeyeceksin abi.
Pit yakın gelende oynayacağım.
Hayda bıçağa bak, bıçağa bıçağa. Abi harika ya. Harika bir bıçak. Gençler benim bu çalınan hesabımda, bir önceki hesabımda benim bayağı bir envanterim vardı.
Long geliyor dayı.
Bu oyunda da yaklaşık bin beş yüz iki bin saatim vardı.
Çık çık vur, çık vur, çık vur.
Yani bugün olsaydı büyük ihtimalle bir dört bin saat falan olmuş olurdu.
Bekle bekle bekle.
Bekliyorum. Canım yok.
Çık çık.
Çalınmadan önce benim de bu bıçaktan vardı. Benim için anısı büyük yani.
Bravo.
Round'u da aldık. Bravo. Abi helal olsun.
Eyvallah. Ee, atarım by the way. Sonra attım
Vallahi bende para var.
O ne ya?
A W P'ni. Tamam.
Bende para var Rabbi.
Sonra oynasın bir de. Short'tayım ben dayı. Ya da Yusuf sen short'taysın dayı. Geçsene short'a.
Tamam ben şorta
Hadi sonra gam. Bir var.
evet.
Bir var kanka.
Presi çıktık.
Ay ananı be. Ay ananı.
Çok iyisin.
Hoppa.
Helal.
Smoke geldi göremiyoruz. Smoke geldi göremiyoruz. Helal be dayı o. Lover geliyor.
Bomba düştü beyler, bomba düştü.
Lover geliyor.
One more.
Helal lan.
Bravo sana.
Rittik adamları, helal.
Of. Öf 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 öf.
Bravo.
Yandı buralar yandı.
Ben vurdum zannettim lan bir an.
<laughs> Yok abi, ufak bir minimal hesaplamayla.
Drop me M four, please.
Yandı buralar. Drop me info please dedi adam. Atsanıza dayı adama.
Bir yarrak yok sonra.
Attım. Ben. Drop. Famas. Blue. Adam drop dedi, attım.
Ben de attım. Daha ne yapayım?
Eşek oğlum o. Eşek onlar boşver.
Vur artık şunu.
Ya seni böyle korurum işte. Ne pahasına olursa olsun.
Adamı duvardan vurdum. on altı gitmiş.
Demek ki kulağına mulağına mı denk geldi? Nereye geldi?
Şey, e, kaba etine.
Kabayetine. Yusuf A K oynamak ister misin?
Ya skin yoksa bir tık oynayamıyorum ama.
Vallahi benim değil dayı biliyorsun. Helal be manyak herif.
Lower var, lower.
One more right side.
Nerede lan bu?
Lower çıkacak.
Lower burada bir yerde.
Over döndü gidiyor, B'ye gidiyor.
Low H P, low H P, lower, lower. Lower geliyor, lower geliyor, lower geliyor. Helal.
Ya. Abi çok güzel ya. Böyle kazanıyoruz ya. Kafayı yiyorum.
<laughs> Kafayı yiyorum.
Hani bir de böyle bir sıkıştırmıyoruz kendimizi, rahat rahat. Çok güzel abi.
Değil mi?
Ya kendimizi sıkıştırmamızda da sıkıntı yok aslında. Güzel olduktan sonra o önemli değil de hile mile geliyor ya.
Evet evet.
Aman keyfi kaçıyor insan.
Dark görmedim dayı, çıkmış olabilir belki benden sonra. Güzel. Kavgaya başladılar dayı. Çok iyisin sen be.
Bravo.
Helal helal.
Nice. Lan. Olur kork.
T-Base.
Bu smoke kim atmıştı buraya? Ne G M o eşek? Ona S S G ile vuracağım dur.
Helal. Evet gençler. Dedik bu
İki
Adamı da böyle
takım
dakika gidip geliyorum ben.
korklarlar.
galibiyet alamıyor. Fakat takım galibiyet aldı. Bir önceki maçta galibiyet aldık. Onu kayıda almadım. Dedim ısınma turu olsun. Burada da galibiyet, galibiyet aldık. Çok güzel. Buraya kadar izlemiş olduysanız hepinize teşekkür ediyorum.
Bir maç daha böyle aldık mı abi? Hemen seriden bir on beş dakikada.
Kendinize dikkat edin. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz beğen. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.